Ne oldu Şevkat? Esin'le konuşabildin mi benim konuyu?
Ha yok, konuşamadım Cevdet amca ya. Yani öyle bir müsait bir boşluk yakalayamadık.
Neyse. Aklıma bir fikir geldi. Şevkat, bak şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Numara çevireceğiz.
Bak şimdi.
<clears throat> Esin. Ya geçen Cevdet amcayı gördüm de. Ya hali bana biraz bir garip geldi ya. Yani bir tuhaflık vardı. Sanki böyle keçilerin ipini biraz böyle bolartmış gibi yani. Sanki biraz bağımsız takılıyordu keçiler.
O ne demek ya?
Yani sanki böyle biraz böyle serbest dolaşan keçi gibilerdi. Yani biraz böyle bir firar eğilimindelerdi sanki keçiler.
Şevkat ne demek istiyorsun sen? Saçma sapan konuşuyorsun.
Baban keçileri kaçırdı gibi geldi bana diyorum.
Ne alakası var canım? Babam niye keçileri kaçırsın? Ben daha geçen gün gördüm babamı. Babam gayet iyi. Hiçbir şey yok babamın.
İyi tamam. Gel gidelim. Bakalım bir ziyaret edelim dükkanda. Kendi gözlerinle gör.
İyi tamam.
Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Babamın misafiri var ya. Biz gidelim sonra tekrar geliriz.
He, misafiri var. Bak bakalım kimmiş misafiri.
Yani musikiyi dinlemek eskilerin deyimiyle benim gibi kafa dengi insanlar bulduğunuz zaman hiç de yalnız değilsiniz.
Şevkat, babam kiminle konuşuyor?
Dedim sana kızım. Cevdet amca inceden kristali çizdirdi galiba.
Şevkat babam heykelle konuşuyor şu anda.
Heykelle konuşuyor tabii. Ama sen onu bir de gramofonla konuşurken gör. Aman Allah, bir muhabbet, bir sohbet tadından yenmez vallahi. Gel hadi gel bakalım.
Sen cezalısın. Kal bakayım burada tek başına böyle. Dümbelek. Sen de buna dikkat et. Ona göre. Bu kürekle mi? Ha? Bu küreklerle mi okyanusu geçeceksiniz? <laughs> Zor zor batarsınız. Nerede o eski kaptanı deryalar? Oo, ah!
Şevkat babam kaptırdı gitti, bizi unuttu galiba.
Sus sus.
Ufaklık, hasır. Niye boynunu büktün bakayım sen böyle? Gel bakayım buraya, anneciğinin kucağına otur. Sen de büyüyünce böyle anneciğin gibi tombiş bir hanımefendi olacaksın.
Burada ufaklık o hasır tabure oluyor. Koltukta anne oluyor. Cevdet amca, ben konuştum ufaklıkla. Çok iyiymiş. Dersleri de çok iyiymiş değil mi? Annesini de hiç üzmüyormuş, ellerinden öper.
Tanıyorsun değil mi ufaklığı?
Tabii tabii, tanımam mı ufaklık hasır çok...
Şevkat ne yapıyorsun? Daha da çok aklını karıştırıyorsun babamla.
Değil, suyuna gidiyorum kızım. Şimdi suyuna gitmemiz lazım. Yoksa hepten koparabiliriz kontağı.
Ne?
Tabii.
Ne yapacağız?
Çıkalım da ben sana dışarıda anlatırım onu, gel.
Babacığım.
Şimdi fiziksel temas tehlikeli olabilir. Yani ne aşamada olduğunu bilmiyoruz çünkü.
Ne diyorsun?
Yani evresi önemli, evreyi bilmiyoruz. Fiziksel temas. Aa.
Babacığım, bizim Şevkat'le biraz işlerimiz var da gitmemiz gerekiyor. Ama ben tekrar uğrarım, olur mu?
Tabii efendim. Biz her zaman buradayız. Bekleriz. Burası sizin yeriniz.
Oldu. Görüşürüz babacığım.
Geç. Lan Cevdet amca senden korkulur ha.
İndir ellerini artık sen de. Burada baş başayız değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.